Ve Noel Baba çatıdan içeriye atlamış.
Kapıdan niye girmemiş Father?
1700'den beri bu hikayeler anlatılıyor.
Sene 2017 ve CSGO'da globalim baba, bu hikayelere inanmamı bekleme benden.
Diğer çocuklar gibi değil, inanmıyor. Diş perisine de inanmamıştı.
Noel Baba gelecek, hediyemi verecek.
Bak Jonathan, bir daha o aptal şarkıyı söylersen avradına Noel Baba kostümü giydirir, çatıda halay çektiririm.
Vurma bana, geçen sene söyleyince geldi.
Ha, o gelen büyük babamızdı seni hindi beyinli.
Bir karga gibi şarkı söylüyordu. Vatikan'dan yeni gelen büyük babasına Noel kostümü giydirdik. İnandırıcı olmak zorundaydık. Onu çatıya çıkarttık. 95 yaşındaki koca frengin ayağa kaydı ve bir nazi uçağı gibi yere çakıldı.
Büyük babamın fortisi çıkana kadar seni tokatlayacağım Jonathan.
İnançsız olma evlat. Noel Baba sana kaç tane hediye getirdi.
Bu mu hediye Mami? Çarpım tablosu. Son 10 yılda çıkmış sorular. Sanırım Noel Baba Milli Eğitim'de çalışıyor he Mami?
Çocuk haklı Christian.
Bırakın beni, pergeli kendime, iletkiyi başkasına batıracağım.